Merhaba arkadaşlar, bugün Gaming T R ile gene başka bir video, videoda beraberiz. <clears throat> Kızıltaş e, aletler adlı <clears throat> pardon biraz hastayım da. Aletler adlı e, serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde ben şifreli kapı yapacağım. Gizli şifreli kapı. Bunu yapmak çok basit arkadaşlar. Taş alıyoruz. Kızıltaş bölümünden şalter, yapışkan piston, kızıltaş meşalesi, kızıltaş, kızıltaş yineleyici. Ama kızıltaş yineleyici şart değil. İsterseniz almayın. Çok da gerekli değil ama ben yapmanızı öneririm. Buradan yedi tane çıkıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok ileri gidiyoruz buradan. Bunu tam üç kat çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç kat oldu. Bir aralıkla e, şalterlerinizi yerleştiriyoruz bu şekilde. Şifrenizi belirliyorsunuz arkadaşlar. Benim şifrem şu olsun. Hepsini böyle yapınca açılsın kapı burada. Sonra arkasında bir saniye arkadaşlar. Şunun sesini kısayım, pardon. Gıcık gıcık sesler var, gıcık gıcık, hiç hoşuma gitmiyor. Tam şalterlerin arkasına koyuyorsunuz bunu bir blok boşluklarla. Hepsinin arkasına kızıltaşı yerleştiriyorsunuz. Bunun da bu yanmaz. O yanmaması lazım zaten. beş blok ileri gidiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsinde böyle ama bunda öyle yapmayacağız. Göreceksiniz az sonra. Bunda da böyle. Ama bunda arkadaşlar iki blok git, pardon, iki blok gidip ardından buraya taş koyacağız. Ardından kızıltaş meşalesi ve kızıltaş. Devremizin temeli bu arkadaşlar. <clears throat> Sonra hepsini kapsayacak şekilde arkalarına taşımızı yerleştiriyoruz. İki blok şeklinde arkadaşlar. Sonra şalterlerin karşısına blok, e, kızıltaş meşalelerini koyuyoruz. Bu da başımıza ayrı bela. Ee, yavşak yani. Neyse. Kızıltaşımızı yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir devremiz olacak. Buradan beş blok gideceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş blok gittikten sonra şuraya kapımızı ayarlayacağız. Şöyle bir şey olacak kapımız. Sonra buraya yapışkan pistonu koyacağız. Ardından önüne taş. Pardon. Bu da düzgün oldu. Tamam, doğru oldu. Ardından şunu kıralım.
Önüne taş koyacağız. Sonra kızıltaş meşalesini alıp burada böyle birleştireceğiz. Sonra buraya kızıltaş e, bir tane şey koyacağız. Taş. Sonra bunu da bununla birleştirdikten sonra buraya yineleyicimizi koyacağız. Az sonra yenileyici, yineleyicinin ne işe yaradığını anlatacağım. Koymak şart değil arkadaşlar. Bunu niye sonra getirdiğimizi de anlatacağım. Şart değil. İsterseniz koymayın elinizde yoksa Survival modda oynuyorsanız. Devremiz hazır arkadaşlar. Bir eksiklik oldu gene. Ne eksiklik oldu be? Ha pardon, özür dilerim arkadaşlar. Bunu buradan değil de şuradan yapacaktım. Mallık ettim biraz. Düzelteyim hemen. Çok özür dilerim. Heh, bu şekilde bir şey olacak arkadaşlar. Kapatalım devremizi. Şöyle yapınca kapanık olur. Ardından ise gene önümüze taş, önüne taşını koyunca böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ararsınız, adam gelir böyle e, Hunger Games serverlarında ve Survival'da işte önemli değil. Bakar bakar illaki en sonunda bir tek bunu açar. Sonra açılır bu arkadaşlar. Böyle bir yere geçer işte. Arkadaşlar bu yenileyiciler şey için yarıyor. E, kapının hızlı açılıp açılmamasına yarıyor. Bu yenileyiciyi de koymasak da olur. Bu, bu şekilde de devremiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Kapatıyoruz, kapanıyor, açıyoruz, açılıyor. Yenileyiciyi koyarsak yavaşlığını, hızlılığını ayarlayabiliriz. Mesela böyle en yavaş açılır. Böyle yaparsak ise en hızlı şekilde açılır arkadaşlar. Deneyelim. Ben genellikle yavaş kullanıyorum. Böyle arkadaşlar işte. Gizli kapı yapımında böyle. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.